Bu sezon Süper Lig'in en iyi golcüsü kimdi? Listede birinci sırada olan isim sizi çok şaşırtacak. Bildiğimiz üzere gol kralı Enner Valencia oldu. Ancak bu liste atılan gole göre değil, doksan dakika başına atılan gole göre hesaplanmış. Bu liste bize Süper Lig'in en verimli golcüsünü veriyor. beşinci sırada Ankaragücü'nden Milson var. Milson oynadığı her doksan dakikada sıfır nokta doksan yedi gol atmış. Listedeki ilk dört isim oynadığı her doksan dakikada birden fazla gol atmış. Dördüncü sırada Arjantinli forvet Mauro Icardi var. Icardi her doksan dakikada bir nokta sıfır beş gol atmış. Icardi'nin gelişiyle unutulan gizli kahraman Bafetimbi Gomis bir nokta sıfır yedi gole ulaşmış. İkinci sırada Süper Lig'de en çok gol atan yabancı oyuncu olma rekoruna çok yaklaşan bir isim var. Enner Valencia. Bu sezon Fenerbahçe'nin en önemli silahlarından biriydi ve doksan dakika başına bir nokta on altı golle ulaşmış. Birinci sırada ise Nicolo Zaniolo var. Galatasaray'ın devre arasında yaptığı flash transfer oynadığı her doksan dakikada bir nokta yirmi dört gol atmış. Peki sizce